Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Türkiye'de bulunan mikroklima alanlarını ele alacağız. Öncelikle mikroklima alanı ne demek ondan bahsedelim. Çevresine göre farklı iklim özellikleri gösteren dar iklim alanlarına mikroklima alanı diyoruz. Peki ülkemizdeki mikroklima alanları nerelerde? Iğdır'da pamuk yetiştirilmesi. Normalde pamuk Akdeniz ikliminin ürünüdür. Fakat Doğu Anadolu bölgesinde karasal iklim şartlarında yetişen bir ürün olduğu için biz buna mikroklima alanı diyoruz. Çoruh Vadisi Karadeniz iklim şartlarının hakim olduğu bir yer ama zeytinin yetiştiği iklim, sevdiği iklim Akdeniz iklimi. Dolayısıyla Karadeniz iklimi içerisinde küçük bir Akdeniz iklimi gözükmesi yine mikroklima alanına örnektir diyebiliriz. Rize'de aynı zamanda turunçgil tarımının yetiştirilmesi. Çünkü turunçgil tarımı hangi iklime ait olan bir ürün? Akdeniz iklimine ait olan bir ürün. Ama demek ki Rize'de küçük dar alanda gözüken bir Akdeniz iklimi mevcut olduğunu söyleyebiliriz. Ve aynı zamanda muz ekvatoral iklimine ait bir ürün olduğundan dolayı ülkemizde Alanya Anamur arasında muzun yetiştirilmesi mikroklima alanı olarak da söyleyebiliriz. Ve bu videomuzun da sonuna geldik.